Herkes bilmeli ki özellikle IŞİD'i destekleyen, bugüne kadar besleyen A K P hükümeti ve uluslararası yandaşları bilmeli ki IŞİD barbarlığına karşı Suriye halklarının yanındayız. Her birimiz son nefesimize kadar bütün gücümüzle Suriye'deki ezilen halkların yanındayız. IŞİD barbarlığı, terörizmi sökülüp atılana kadar bu mücadele sürecek. Ve hiç kimse sanmasın ki barbarlık Suriye'de egemen olacak. Suriye'de Alevi halkı, Nusayri halkı, Arap halkı, Ermeni halkı, Kürt halkı el ele vermiş durumda bugün IŞİD barbarlığına, vahşetine karşı direniyorlar. IŞİD barbarlığı her yerde büyük katliamlarla ilerledi, gelip burada tıkandı. Neden? Çünkü burada halklar el ele vermiş. Neden ilerleyemiyor Kobani'de? Haseki'de neden ilerleyemiyor? Çünkü orada halklar, inançlar yan yana duruyorlar. Çünkü orada halkların birliği var, ezilenlerin birliği var. İşte barbarlık orada halkların önünde diz çöküyor. Defolup gidecekler Suriye topraklarından da. IŞİD terörizmi oradan defolup gidinceye kadar da halklar el ele mücadelesini sürdürecekler.